Ben Minecraft Ustası elli sekiz arkadaşlar, e, bu bölümde bayağı Minecraft videosu çekmiyordum. Bu bölümde ise hapishane yapacağız arkadaşlar. Şu hapishanenin kendisi buraları, lan ne oluyor? Buraları e, neden eştim diye sorarsanız, işte kazdım diye sorarsanız, e, lav dökeceğim işte. Bazı akıllılar işte e, blok falan koyup kaçmaya çalışır, hatta zıplayıp kaçmaya çalışır. Onları engellemek için direkt şöyle bir kazı çalışması yapıyorum. Yani bayağı bir saatlerimi aldı. Yani saat sabah kaçından beri uğraşıyorum bunları yapmakla. Zaten bugün de pazar, yani çok bir şey yapacağım bir şey de yok. Başka e, Minecraft sunucusuna bir gün kaldı gelmenize. E, sunucu, e, sunucuyla ilgili bazı şeyleri bana sorabilirsiniz. Sizin için böyle bazı yapılar yaptım. İşte kum kazma makinesi, koyumcu, işte bana ne verirseniz size altın, demir veya benzeri şeyler veriyorum. E, bunların hepsi sizin için aslında. Ekiple sizin için bayağı bir uğraşıyoruz. O yüzden e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz eğer bu kanala destek e, olmak isterseniz. Ha, anında haberdar olabiliyorsunuz. Yani biliyorsunuz yani. Başka şimdi biraz konuşmayacağım. Bunu biraz bitireceğim. Hatta siz sıkılmayın diye bazı yerlerini keseceğim. O yüzden yani kusura bakmayın, biraz video kısa olabilir ya da uzun da olabilir. Tam bilmiyorum. Şimdi devam edelim. Yani şimdi adam buraya çıkar. Koşamıyorum, yemeğim yok. Varmış. Çok acayip. Ee, hemen şunu bir yiyelim de. Şimdi adam geldi buraya. Oo, ben kaçmak istiyorum. Hop diyerek kaçamadı. Ha tamam, okey. Ama buraları şöyle bir eşelim. İyi olur hatta buralar. Hatta buraları da kazalım. Daha böyle derin olsun. Lav, e, benim bir sürü su kovam var. Onları boşaltıp lav alacağım. Biraz iyi olacak gibi. Ama hapishanenin içini göstereceğim. iki e, yok altı odadan oluşuyor. Yani şey lan, cezana göre mesela bir demir mi aldın birisinin habersiz, direkt yani bir gün ya da onun istediği kadar şey yapıyorsun, hapiste yatıyorsun. Bir, bir hafta mı? Yani bir gerçek bir hafta değil. Oyunda bir hafta mı? Evet, bir hafta kalıyor. Ee, başka hapishane girişini yap- yapacağım. Ama ilk öncelikle buraya girmek isteyenlere işte üzerindeki her şeyi ver diyeceğim. Verdim diyecek. Atıyorum bir stack bloğu var, tamam mı? İlk önce öldüreceğiz, ondan sonra hapise koyacağız ki şey üçkağıtçılık yapıp böyle şey yapma, kaçmasın. Buraları e, hapishanenin arka, arkasına giriş olmayacak. O yüzden gidiş olmayacak. O yüzden buraları da eşiyorum. Buraları full lav olacak.
Ee, başka ne var? Kuyumcuyu göstereceğim size. E, deniz evimi göstereceğim. Denizin altında evim var benim. E, köpkelerimi biliyorsunuz zaten. Önceki videolarda göstermiştim. Ok atma e, evimden gittim. Evimi, ta- evimi taşıdım başka bir yere. O deniz evimin yerine. Çünkü e, o ev böyle bayağı bir kafa karıştırıyordu. Bayağı büyüktü. O yüzden yürü yürü bitmiyordu. Ben de o yüzden böyle küçücük, e, içi dolu fıçıcık öyle diyorlar galiba. Öyle bir ev yaptım. E, başka, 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 başka. Buraları ben nasıl lavla dolduracağım ona hala aklım eremedi. Biraz zor olacak. Ya şöyle tirayı bir çıkarayım, çok kafa şey yaptı ya. Allah Allah. Heh, şimdi biraz rahatladım. Buraları da şöyle kazalım. Hemen de yeşilleniyor ha, çakallara bak. Hemen şöyle. Çan, alarm gibi bir şeyler olacak. Böyle tuzak falan da belki olur. Belki bilmem yani. Hem bu zombiler için experience farmı gibi bir şey de olabilir. Yani experience dediğim tecrübe puanı için. Yani tecrübe puanına o kadar şeyim lazım ki. Şey lazım hatta e, şu nerede o üstünde yok değil mi? Bir tane benim e, botum var elmas. Her şey basılı onda büyülü. E, sunucunun en güçlü zırhlarından bir tanesi o da botlarından hatta. O yüzden şey onu tamir etmem lazım. Buraları ben kapatayım. Şey olmasın. Ama küreğimi daha yeni yenilemiştim ve o kadar levelim boşa gittiğini hissediyorum. Devam ediyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Biraz uzun sürecek. Arkadaşlar e, arkadaşım bir yere gitmişti. Hemen geldi. Karşınızda F F M Abdullah var. Değil mi Apo?
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Videoya like atın ve abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Abdullah'ı dinlemelisiniz bence.
Şu an
Çünkü sunucuya gel gelmek istiyorsanız like atıp abone olmanız lazım bence. Hatta e, Apo'nun kanalı da var. Apo'nun kanalı bayağı bir uzun süredir var. Yani benden falan bayağı bir abonesi de var. Ona abone olup destek olmayı unutmayın. Değil mi Apo?
evet ama ben normalde orada çok oynamıyorum. Çok futbola, futbola ilgileniyorum. O yüzden çok
Ben de futbolla ilgileniyorum da arkadaşlarım gelmiyor işte. Ben de o burada küçük çocuklar var, onlarla oynuyorum. Bir tanesi büyük benim yaşımda. O da işte idare ediyorum onunla da. En sevdiğim arkadaşım o bu mahallede. Oy oy oy. Arkaya gidiş olmayacak arkadaşlar. Hatta şey e, bildiğime göre şu böyle şey elinizle kırınca arkadaşlar, boş elle kırınca blokları gelmiyor, taşları. O yüzden şey olacak. Hani blok gelmeyecek ya, burada da bloksuz kaçamayacak. Yani o yüzden bir akıl yürüterek burayı yaptım.
Ay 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 ay.
Dokuz stack bloğum, toprak bloğum var.
Benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sekiz stack bloğum var toprak. Bununla ben şey yaparım.
Helal.
Ee, kum neydi ya? Kum kasma makinesi yapacağım ben bununla. Devam ettireceğim yani. Bakın şu kum kasma makinesi, hani kum aşağı düşüyor kazınca. Kazınca aşağı düşecek kum. Apo senden küçük bir yardım isteyebilir miyim?
Evet. Ne oldu?
Ya oğlum şey, benim lava ihtiyacım var. Hani e, Mehmet'in benim e, o evimin içine attığı kovalar var ya, onların içindeki suyu boşaltıp Nether'a gidip oradaki lavları alıp gelebilir misin?
Gelirim de bana da su ihtiyacım var.
Tam yarısını sen kendine al o zaman oradaki suyların.
Tamam. Bekle, şu an buraları temizliyorum. Akşam olunca uyuyor, sonra ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nether'a mı?
Ha, şey, senin evindeki kovaları alıp birkaç kova alıp gidip şey yapacağım. Nedir? Lav alacağım.
Tamam.
Bir sabah olsun.
Aa arkadaşlar aklıma şey geldi ama bir dakika. Bu toprakları kazmamız lazım çünkü e, arkadaşlarım mesela burayı kazar ya, ondan sonra şey yapar. E, bu toprakları alıp kurtulabilir yani, kurtulabilir. O yüzden bunları kırmam lazım. Darariroriror. Zaten buraları kazsa direkt tahtalı köy olduğu için buraları çok bir şey yapmayacağım.
Ne oldu, sen camiye gösterdin mi takipçilere?
Gösterdim gösterdim. Baya bir beş altı kişi baktı da çok ilgilerini çekmedi galiba. Ya ben şuraları kolon mu yapsam böyle? Oğlum havada duran hapishane mi olur ya?
<laughs>
Basacaksın bu topa. Sonra sorma anana. Bakalım olacak mı?
Bu arada havada duran hapishane çok iyi olur da yapmamız zor olacak. Baya baya. Hem güzel olması gerekir hem de havada tutmamız gerekir.
İyi de ben havada ben havada duran hapishane yapmayacağım ki. Kim söyledi onu? Ben havada duran hapishane mi olur dedim.
Evet. Ha işte.
Eh ne sandın? Oğlum çok şekilsiz bir hapishane oldu şu anda ya. Şöyle bir dakika. Bir yap, hesaplama yapmam lazım. Şimdi şurayı kıracağım. Buraya yol çekeceğim ki işte mahkumları falan buraya koyarız. Bu altı kıracağım. Taşla kaplayacağım burayı. Oğlum bir de lava düşüp yanıyormuşum.
Taş var mıdır?
Ondan sonra bütün eşyalarım gidiyormuş. Ne söverim var ya.
Oğlum Minecraft'ı direkt silerim hayatımdan var ya.
<laughs> Dikkat et o zaman.
Minecraft yapanın da derim. E, insanı niye yakıyor? Zombileri yakması gerekiyor derim. Hakikaten lan. Lav'ın Lav'ın insanı yakması aslında çok iyi değil yani.
Bu sen
Zombileri falan filan öyle. E, bir şey mi diyecektin?
bu arada evet, e, şey unuttum.
Aga be. Aga be. Arkadaşlar skinim güzel mi? Bakın şöyle. Hatta çıkartayım.
Ha şey sen ne yapacaksın?
Lav'ı mı? İşte şey yapacağım. Ee, bilmiyorum ki ben de. Ee, <laughs> bir dakika. Neydi ya? Ne yapacağım? Ee, satacağım diyeceğim de o da olmaz. Her şey yapacağım. Hani şu açtığım boşluklu yer var ya, buraya koyacağım.
Ha tamam.
Ee, hı hı, hı, aynen.
Çöp için mi?
Evet, şu mahkum mahkumlar kaçmasın diye.
Tamam.
Heh, şöyle koyalım.
Sende kaç tane taş var?
Oğlum bende mi? Ben saymadım da burada bir sürü taş var ama. Yani alabilirsin, gelip alabilirsin. Merhaba. Şu iskeleti öldüreyim, experience kasarım. Hayır, creeper ya. Üf, aman bir şey de yaptırmıyor şunu. Bak şimdi.
Altı stack var mı?
Altı stack yok da biraz var. Arkadaşlar okçuyuz işte, gördünüz mü? Oh, buradan vuruyor. Yani.
Bir de o antrenmanı bir tane yer de yaparız arkadaşlar. Beklemede kalın.
Evet, beklemede kalın, aramada da kalın, her şeyde kalın arkadaşlar. Şimdi hapishanenin şu bölümünü yapacağım. Seni alayım ben. Yes. Yeah boy diyorlar. Şunu. Şuradaki bütün taşları toplayayım. Şuraya bir kolon yapacağım ben. Oğlum. dokuz tane taş çıktı lan. Boşuna gelme Apo. Alo. Alo. Alo Apo. Apo gitti Apo. Apo sessize aldı. Apo küstü gitti. Üzüntülü Apo. E ne oldu yine? Taş taş kazmam lazım benim ya. Öf, ne sıkıcı iş burada. Şu iki yumurtayı yumurta. Sakın beni unutma. Ee, bir dakika. Ha, şuradan biraz taş alabilirim.
Apo tekrardan dünyaya döndü.
Döndüm arkadaşlar. Sizi bırakır mıyız?
Apo taş kazma yeri de yapayım mı lan?
Taş kazma.
Taş kazma yeri. Taş kazma değil.
Zaten var ki bizde.
Taşı kazma yeri var ya, taş işte taş farmı.
Biliyorum zaten bizde var ki o.
Ay yapayım mı işte o şey, takipçilerim gelecek ya. Takipçiler gelecek ya, takipler, takip, takip edenler, takip. Basacaksın bu topa.
Tamam daha güzel yap.
Oğlum burası değil ya.
Ah.
Ah mı?
Sana gidiyorum.
Bir saniye. Oğlum bir tane mi?
Lan sana geldim. Bir tane aldım.
At mı? At hadi. Oğlum bir tane niye aldın?
Kaç tane gerekiyordu?
Oğlum gelsene, yani burası için ne, ne kadar yetebilir? Ben burayı dolduracağım. Ya bu köpekler yanacak şimdi, gelin ya. Üf. Ama benim de canım az şimdi, tahtalı köye ben de gideceğim var ya. Oğlum siz oturun bak, benim başka köpkelerim yok. Var da yok işte. Ya öf. Hayır dur orada. Sen de, lan gel buraya. Heh tamam. Evet şimdi. Hayır hayır. Hayır hayır. Haydi lava. <laughs> Apo. Oh. Oh Apo yine gitti. Of Apo. Şimdi köpekler falan, iskelet geliyor lavın içine. Cumburlop. Bak burada su var. Anladın ko. Bir koyacağım.
Yok kaç tane gerekiyor?
Apo şu arazi için kaç tane yetebilir? Şu araziye baksana Allah rızası için.
Hmm.
Yani bak burayı burayı komple dolduracağız lav havuzu.
Oha. Bunun için stek, stek, stekler de gerekiyor.
Bana şey Apo yani burayı böyle komple böyle suyla falan dolduracağız. Şey su diyorum, lavla ya, pardon.
Tamam bekle elimden geldiğince yapacağım.
Ama şey bana he lav çöp yeri var değil mi? Tamam dur bekle şöyle. Batacaksın bu topa. Şöyle koyalım. Ben direkt kolon yapayım ya. Şöyle. Nerede hapishane? Şurada. Şöyle. Ee, bu çok iyi mimari şeylerim iyi de ben çok özen veriyormuş gibi göstermiyor ama daha iyilerini yapacağım. Yani bu sadece deneme aşaması için yani, yoksa yaparım yapmasına da biraz uzun sürecek. E, gözlerimin sağlığı açısından da çok uğraşmıyorum ben.
Ha bak şimdi adam buradan lava düşer. Sonra şu bloğu hızlıca kurup şöyle altına koyarsa biraz sıkıntı. Hmm. Bir şey olmaz ya, ne olacak? <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Yani şey gibi oldu burası. Savaştan çıkmış bir kule var ya, onun gibi oldu gibime geliyor. Şimdi lava gidip atlayacağım ve tüm eşyalarımı yakacağım. Vermişim. Bak ya, iskelet arkamdan vurur diye çok korkuyorum. Şöyle yapıyorum. Oğlum çok ay, elim ayağım titriyor. Neyse devam edelim. Ya Apo arkamdan falan vurursa ben vallahi git derim ya. Heh, şöyle yapalım. Hadi bakayım, beni hiç kimse düşüremez ama öldürebilir. <laughs> Şimdi bak buradan hemen atalım. Git. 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 Kal. Git. Git. İkisi tek yeter bize. Ee, kum. Kumları hemen atalım. At. Kal. Bu kadar. Okey. Okey. Başka ne lazım? Anlaması lazım. Hmm, lele. Tamam. Şimdi güvenli bir şekilde buradan ayrılmamız gerekir. Hak hak. Tamam. Ah, kaç. Bakacaksın baba. Lay lay lay. on beş lira veriyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar hapishanenin içini göstereyim size. Çok iyi değil ama göstereyim yine de. Denemekten zarar gelmez gibi bir şeyler, bir şeyler. Açılabilir misin? Açılamazsın değil mi? Çünkü sen bir, bir şey göstereceğim ya size. Hemen öyle Minecraft hatalarıyla. Hatası yok da. Ya kazacağım direkt. Türk usulü gireceğim. Ana ya of. Sabır. Kaz bunu. Gir içeri. Selamünaleyküm beyler. Hürriyete kavuştuk. Ben bir şey mi yaptım yoksa böyle miydi? İşte ben buraya zombi koymuştum. Zombiler ölmüş. Neden acaba? Şöyle hemen çıkalım. Burası direkt zindan oldu. Şöyle. Sandık falan da var. Sandık. Of, ben niye sandık koydum? Burası da var. İşte bu kadar. Yani kaç? iki, dört, altı odadan oluşuyor. A, yani kaç kişi gelir bilmem ki yani bu sunucuya. Çok da tutmaz gibime geliyor ama. Sabır.
Bakın oley oldu. Apo nerede kaldı? Apo sesini aç. T P yes. Tamam. Ee, Apo çok müsait olmadığı için arkadaşlar sesini kapatıyor ara ara. Al, alayım Apo'cum. Tapo. Tapo. O iyi. Oh oh tamam. At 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 at. Tamam. Tam daha yerim yok. Ee, bir sıkıntımız var. Nasıl bir sıkıntı biliyor musunuz? Ee, şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Ne güzel. Şöyle bir şey yapacağız. Kesinlikle hile yok. Bu sadece yetenek, proluk. Basacaksın bu topa. Gideceksin babana. Şöyle. Ya oğlum ya buraya. Of. Tamam neyse. Apo'yu yakayım mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar, yani Allah tarafından korunduğumuzu düşünerek şöyle bir şey yapacağız. Yap, yap, yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Seni ben alayım. Tamam. Apo.
Gel. Geri geldim.
Yemeğin var mı? Yemeğin var mı?
Yemeğim var. Havuç var gel.
Kaç.
Gel bakalım gel.
Oğlum la bana gelecek diye çok korktum. At.
Atıyorum.
Dararirorirem.
Ee, otuz ikinin yarısı kaç oluyordu?
Bilmiyorum ki. Sen sağ şey sen sol tıklasana bir.
Şey, on altı, on altı.
Sağ şey lan otuz bir. <clears throat>
Sol, ha tamam. Doğruymuş.
Apo sen bunu al istersen. İşine falan yarayabilir herhalde.
Tamam sen, seni burada bekliyorum. Tüm lavları dök. Kovaları bana ver, ben giriş yapacağım.
Geri mi lav getireceğim?
Daha doldurma. Evet.
Tamam. Sağ ol. Sağ ol yardımların için.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ne oğlum?
Sen de bana tanışıyorum bu yardımlarım için.
Daş mı verdin?
O da bu, kö bu köpeğini buradan al, eğer lava düşerse.
Hangi? Düşmez oğlum ya. Aa çok korkuyorum.
Yanlışlıkla itersin ya.
Oğlum toprak yanar mı lan? Toprak yanar mı?
Yok yok. Toprak lav sö Toprak lav söner, söner pardon.
Oğlum çok korkutucu. Allah. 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 Oğlum çok sıkıntılı bir iş yapıyorum var ya. Sırf takipçilerim için anasını. Apo çıkıp geri giriyor. Neden acaba? Yok seni ta evet seni buraya koyalım. Başka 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 başka. Ya hiç gönlüm el vermiyor ama İnternetim gitti. Tamam Apo, sıkıntı yok. Apo'nun interneti biraz zayıf. İnternet açısından yani iyi değil. O yüzden. Ben işimi sağlam alayım. Oh çok korktum. Ya oğlum akşam oldu, iskelet bana koymaz bir tane inşallah. Kaç. Tamam kaç. Ben bir uyuyayım yoksa işimi sağlama almam lazım. Yani uyuyayım yani yoksa yakalarsam olur. Hah uyuyor Apo. Sağ olsun. Buraya da koyalım. Apo gel. Apo. O benim sesimi duyuyor da. Ben onu duymuyorum. Ya benim ateş korumam var mı? Dikenli, kırılmazlık, onarım. Çok iyi. Muhteşemlik ötesi. E sen şuraya git o zaman. Yok bir dakika bir saniye. Heh şöyle. Ya çok korkunç. Oy. Bir tane lav kovam kaldı. Ah abi. Bismillah, bismillah, bismillah. Ay apom ne ya? Apom. Yok atom. <laughs> Ben seni alayım. Alabilir miyim ben seni? Sen şuraya. Aa, kaç. Tamam yeterli. Ama benim şunları kırmam lazım. Yoksa iyi olmaz. Hiç iyi olmaz. Buraya geliyor mu? Gelme. Kaç. Bismillah. Şuradan geçeceğim de. Bak Allah'tan geçmemişim var ya. Ee, bak bakalım. Tamam. Şurayı kapatalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümün sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.